Merhaba, Emel'in Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok güzel, çok şık, her örgüye yakışacak bir örgünün bir modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Benim Ören Bayan Deluxe'nın ipi var elimde. Örmek isteyen arkadaşlara burada renk kodu da var. İplerimizi kenara alarak modelimizi yapmaya başlayalım. Benim bunları örmek için de üç buçuk numara şişlerim var. Ben ilmeklerimi şişime alarak başladım. Modelimizin ilmek sayıları on ilmek ve katlarından artı sekiz ilmekten oluşmakta. Ben ön yüzde de modelimizi bir sıra bir ters bir düz lastiği ördükten sonra arka sırada sadece bu sıraya mahsus modelimize zemin hazırlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki tane düz ilmek ördüm. iki tane ters ilmek, iki tane düz ilmek, dört tane ters ilmek. bir, iki, üç, dört tane ters ilmek, bir, iki tane düz ilmek, iki tane ters ilmek, iki tane düz ilmek, dört tane ters ilmek. dört, iki tane yine düz ilmek, iki tane ters ilmek, iki tane düz ilmek, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Bu sıra modelimize dahil değil. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters ilmek ördüm. Bir doluyorum. Bakın sırasındaki iki tane düz olan ilmeğimi düz olarak kesiyorum. iki tane ters örüyorum. dört tane düz ilmeğim var. dört tane düz ilmeğim. iki tane ters ilmeğim. Bir doluyorum. Bakın iki tane düz ilmeğe geldim. Bu iki ilmeği düz olarak kesiyorum. iki tane ters ilmek, dört tane düz ilmek.
Yine iki tane ters ilmek, bir ilmek doluyorum ve sırasındaki iki ilmeği düz olarak kesiyorum. İki ters ilmek, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimden sonra iki tane düz ilmek ördüm. iki tane ters, iki tane düz, dört tane ters ilmek. Yani arka sırada ilmekler gördüğümüz gibi örülmekte. Tersler ters, düzler düz. İlmekler hep gördüğümüz gibi. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ters ilmek ördüm. Burada bir dolayıp iki kesmiştik. Bu sefer bu ilmeğimizin yönlerini çevirdim. Bu iki ilmeği kestim. Kestikten sonra bir doladım. İki ilmeği ters olarak ördüm. Arada dört tane düz ilmeğimiz var. dört tane düz ilmeğimi ördüm. Arada iki tane ters ilmek. Yine bakın bir önce sırasında, bir önceki sırada bir dolayıp iki kesmiştim. Şimdi bu ilmeklerimin yönlerini çeviriyorum. İlk önce ikisini bir kesiyorum. Sonra bir doluyorum. İki ilmek ters örüyorum. Arada dört tane düz ilmeğim var. Bir, iki tane ters ilmek. Bakın bu bizim bir önceki sırada kestiğimiz, ilk önce kesip sonra şey yap, kes, ilk önce dolayıp sonra kestiğimiz ilmekti. Şimdi ilk önce kesiyorum. Bir doluyorum. İki ilmeği ters olarak örüyorum. Bakın modelimiz de yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Modelimizin arka yüzünde ve dördüncü sırasındayız. Kenar ilmeğinden sonra iki düz ilmek, iki ters ilmek, iki tane düz ilmek, dört tane ters ilmek. Yani ilmekler gördüğümüz şekilde. Arka sırada bu işlemleri uyguluyorum. İlmekler gördüğümüz gibi. Düzler düz, tersler ters.
Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve beşinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters ilmek. Bakın ilk tarafta bir tarafta sağda, bir tarafta solda. Şimdi yine bir doluyorum. İki ilmeği düz olarak kesiyorum. Arada iki tane ters ilmeğim var. Buraya dört tane olan bu ilmeğimize saç örgüsü yapıyorum. Arkadan iki ilmekle iki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Arkadan girdim. Bu öndeki iki ilmekle arkadaki iki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. bir, iki. Bu ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Yine bakın arada iki tane ters ilmeğimiz. Bir doluyorum, iki tane düz ilmeğim var. İkisini bir kesiyorum. bir, iki tane ters ilmek. Yine bakın dörtlü olan ilmeğim, düz ilmeğimize geldik. Arkadan bu iki ilmekle arkadan giriyorum. Bu öndeki iki ilmekle yer değiştiriyorum. Yani burada saç örgüsü yapıyorum. Yani bu modelde iki örneği birden kullanıyoruz. Bu ilmeklerimin de hepsini düz olarak örüyorum. İki tane arada ters ilmek, bir doluyorum ve sırasındaki iki düz ilmeği kesiyorum. Bir, iki tane ters, kenar ilmeğimi de düz olarak sıramı tamamladım. Sıramı tamamladım. Modelimizin arka yüzünde ve altıncı sırasındayız. Bu sırada ilmekler görüldüğü gibi tersler ters, düzler düz. Kenar ilmeğinden sonra iki düz, iki ters, iki düz, dört tane ters. Yani bu şekilde sırayı tamamlıyoruz. Modelimizin arka yüzünde ve altıncı sırasındayız. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizi toplamda bir kere kurmuş olduk. Bir kere daha beraber kuralım. Arka sıraları bundan sonra göstermeyeceğim. Çünkü orada ilmekler göründüğü gibi örülmekte. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ters ilmek ördüm. Bu sefer bu iki düz ilmeğimin yönlerini çeviriyorum.
İkisini ilk önce kesiyorum. Sonra bir doluyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. bir, iki, arada üç. Burada saç örgümüzde dört tane düz ilmeğimiz var. iki tane ters ilmek. Bu ilmeklerimin düz olan iki ilmeğimin yönünü çevirdim. Kestim, bir doladım. iki tane ters ilmek ördüm. Yine dört düz ilmek, iki tane ters ilmek, bir pardon dolamadan bu iki düz ilmeğimizin yönlerini çeviriyorum. Bu iki ilmeğimizi düz olarak kestim. Bir doladım. iki ters ilmek, kenar ilmeğimi de düz olarak sıramı tamamladım. Modelimizin arka yüzündeyiz. Bu sırada ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Tersler ters, düzler düz. Ben sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka sırada ilmekleri gördüğüm gibi ördüm. Kenar ilmeğimden sonra modelimizin ön yüzündeyiz. iki tane ters ördüm. Bir doladım. iki ilmeği düz olarak kestim. Arada iki tane ters ilmek, dört tane düz ilmek, iki tane ters ilmek, bir doladım. iki ilmeğimi düz olarak kestim. iki tane ters ilmek ördüm. Yine arada dört tane düz ilmek. Yine iki tane ters ilmek, bir doladım. Bu iki düz ilmeğimi düz örerek kestim. iki tane ters ilmek, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin arka yüzünde ilmekler görüldüğü gibi örülmekte. Ben örüp geliyorum. Ben arka sırada modelimizi ördük. Şimdi burgumuzu tekrar yapıyoruz. Bu bizim ikinci modelimizin son sırası. İki tane ters. Bir önceki sırada ikisi bir dolayıp iki kesmiştim. Şimdi ilmeklerimin yönlerini çevirip iki ilmeği kestim, bir doladım. iki ilmeği ters olarak ördüm. Şimdi burgumuza geldik. Bu öndeki iki ilmekle arkadaki iki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Arkadan girerek iki ilmeğe, bu öndeki iki ilmekle yerlerini değiştiriyorum. Ve bu ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Arada iki tane ters ilmeğim var. Yine bu iki düz olan ilmeğimin yönlerini çevirdim. Bu ikisini düz olarak kestim. Bir doladım. İki ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada saç örgüsüne geldim. İkisini bir yönlerini çevirerek Yani ilmeklerin yerlerini değiştirerek örüyorum. İki tane. Yani bu toplam dört tane düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arada iki tane ters ilmek. Yine burada iki tane düz ilmek. Bunların yönlerini çevirip ikisini bir düz olarak ördüm. Bir doladım. İki ilmeği ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüp sıramı tamamladım. Bundan sonra model bu sıraların tekrarından oluşmakta. Anlamayan arkadaşlar baştan izleyerek modelimizi anlayabilirsiniz. Yani takıldığınız yerler olursa. Bakın çok güzel bir model. Ben video öncesi hazırladım. Büyük parçamı göstereyim sizlere. Çok hoş, ister bayan örgülerinde, ister erkek örgülerinde, çocuk örgülerinde, atkılarda, berelerde, şallarda, kazaklarda, hırka, süveter. Yani birçok alanda kullanacağınız bir örgü modeli. Bu da modelimizin arka yüzü. Bu modeli hangi örgü alanlarında kullanabiliriz? Bu modelden çok güzel yelekler yap- yapabilirsiniz, hırkalar. Yani dilediğiniz her alanda kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.